Trabzon'un yiğit evladı Ekrem İmamoğlu'nu buradan Trabzon Kongresi'nden, Karadeniz'den saygıyla, sevgiyle, hürmetle, dirençle, inançla, kararlılıkla, Karadeniz'in ahlakıyla, namusuyla, şerefiyle, haysiyetiyle selamlıyorum. Selam olsun Ekrem Başkan'a, selam olsun Karadeniz'in yiğit evlatlarına, selam olsun Silivri'ye, Buca'ya, Kandıra'ya. Buca cezaevindeki Mehmet Murat Çalık Başkanımızı huzurlarınızda selamlıyorum. Onun o koca yüreğinden öpüyorum. Onun canına can diliyorum. Ona sağlık diliyorum ve Trabzon'dan o yiğit insana selam gönderiyorum, selam gönderiyorum.